Merhaba arkadaşlar. Arkadaşımla oynadığımız bölümün ikinci bölümüne hoş geldiniz. Aa, iskelet miskelet var. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Hayır, gömme. Koşup kaçacağız, gel. Arkamdasın değil mi? Koş koş koş. Hadi arkada kalma. Aa, gel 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 gel. Tamam, yeni bir yoma ulaştık. Lan odunu çalma sakın. Çalamazsın zaten. Biz en iyisi kendimize barınacak yer arayalım. Aa, gel bak. Şurası iyi bence. Bak şu bölgeye falan kurulabiliriz. Bak şu karşı bölge iyi gibi. Sonra buradan bir tane köprü çekeriz. Odunluk alana yol gibi olur. Olabilir öyle şeyler. Ama onun dışında başka bir sorunumuz yok. Tamam, git sen kendi evini yap buranın yakınlarına. Ben kendi evimi yapmaya başlıyorum. Tamam, çıkmaya çalışsam ben kendi evimi yapıyorum. Ha, kes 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 kes. Koyunları kes. Bize lazım koyunlar. Uyumak için lazım. Eyvah. Ne yaptın sen? Sakın ölme. Öleceğin zaman beni çağır. Aa bak su canavarı geldi. <laughs> Yani diğer adıyla boğuk. Bak öleceğin zaman söyle. Hatta yün atsana bana. Yün at. Kaç tane yünün var? Tamam, kendine yatak yap. Ben de kendime yatak yapacağım. Bir hem spawn point'imizi almış olalım hem de uyumuş olalım. İskelet miskelet olabilir.
Gelmişken şunu da öldürelim abi. Eyvah, zombi var. Zombi var. Sesini duydum. Zombinin sesini duydum. Zombinin sesini duydum. Aa, bir tane neyse de ya, tamam, boş ver. Direkt zombi. Kalkan yapmayı unutma sakın. Oğlum, Minecraft'ta kötüleşmişim ben ya oynamayalı. Ya şey, ben uzun zamandır modlu Minecraft oynadım. Şimdi birazcık kötüleşmişim. Oğlum, ben sana yemek attım ya. Bitti mi hepsi? Nasıl yapacağız? Artık kendi şey nasıl yapabilirsin? Bir şeyler yapman gerekiyor. Bak, tavuk eti pişiriyorum. Onu al. İşte tamam, sen yemen için koydum zaten. Kömür versene birazcık ya. Kömür versene, kömür. Neden attın? Neden attın? Eyvah, o kömür bize bayağı lazımdı ya. Gelemem şu anlık. Evimi yeni şey yapıyorum. Efendim. O tamam. Ay bekle, bir 5 dakika sonra çıksana. Tamam o zaman arkadaşlar, tek başımıza devam edeceğiz. Kötü oldu ya. Tamam, görüşürüz.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Aslında birkaç dakika sonra bizim de şeyimiz bitecek arkadaşlar ama yani süremiz bitecek. Devam edelim. Arkadaşlar videoyu like atıp beğenirseniz ve abone olursanız. Dur lan, like'la beğeni aynı şey dediğim kafam karıştı. <laughs> Evet arkadaşlar, videoya beğeni ve arkadaşlar artık videolarım sana 18 yaş üstü olacak çünkü olmazsa yorumlar kapanıyor. O yüzden yani küçükler, yani 18 yaş üstü dediğim artık büyüklere, çocuklara göre demeyeceğim çünkü sıkıntıya veriyorum. Yorumlar falan kapalı oluyor. Arkadaşlar yorumlarda istediğim bir mod falan, istediğiniz bir mod falan varsa, mesela zorlayıcı bir mod olabilir. Onun gibi modlar varsa söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar evim şu an böyle odalı açıklığı yapacağım. Sonra tabii ki de bahçe odaları olacak arkadaşlar. Ama bence evimi çok, çok iyi bir yere yapmışım arkadaşlar. Siz de kabul edin.
Şuraya iki tane tuzak kapısı yapmam gerekiyor. Ne oldu lan bir anda? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da like atıp abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim.